Peki efendim. Sanırım Murat Kurum'un, Sayın Kurum'un bir katkısı olacak.
Evet.
Buyurun.
Şimdi bu altı katlı bina veya orada herhangi bir, onun dışında başka binalar da var. Sadece o değil. Şimdi bu buranın, bu arazi bizim tapulu mülkümüz. Yani sizin tapulu mülkünüz üzerine, bahçesine biri gelip bir ev yapsa e, bu işgalci konumuna girer değil mi? Yani burada da böyle bir işgalcilik durumu var. E, ki ilgili belediyesi kanunun verdiği yetkiler çerçevesinde bu binanın yıkımını gerçekleştirdi. E, yıkım neticesinde de kanunla yine alması gereken bir enkaz bedeli var. O enkaz bedelini alacak. Ee, onun dışında da bizim orada o veya başka bir şahsa yaptığımız bir haksızlık yok. Yani e, bizim arazimizde işgalci konumundalar. Tapulu mülkümüz bizim. E, kanunun el verdiği ölçüde biz de gereğini yapıyoruz. Yani onun dışında bir haksızlık yapmamaya çalışıyoruz. Ki öyle bir e, devlet kuruluşu olarak da yapmamız mümkün değil.
Peki efendim. Çok teşekkürler.
Şunu söyleyeyim, mahkeme kararıyla o bina yıkılmıştır. Bakın e, mahkeme e, Coşkun'du yanılmıyorsam. E, şey, mahkeme daha önce bu da dava e, askeri döneminde, Milli Savunma Bakanlığı döneminde o dava açılmıştır. İşgalcidir orada, o davayı açmıştır. Ve dava sonucunda buranın yıkımına mahkeme karar vermiştir. E, dolayısıyla sonradan e, emlak e, gayrimenkul yatırımı orta, şeye geçtikten sonra orada uygulanan mahkeme kararıdır. Mahkeme kararı neticesinde e, yıkım gerçekleşmiştir ve yıkım bedeli parasını da e, oradaki kişiler almıştır. Şunu da söyleyeyim, orada birkaç tane daha da bina vardı. E, biz Ağaoğlu grubu olarak da emlak gayrimenkul yatırım ortaklığı oradaki insanların mağduriyetini önlemek için bedellerini, yıkım bedellerini ödemiştir. Ee, biz Ağaoğlu grubu olarak da o insanların mağdur olmaması için e, elimizden geleni yapmıştır. Açık söyleyeyim, maddi olarak biz de destek olmuştur. Mesela ev verdiğim şey de vardır orada. Ee, işgalci de vardır. Yani hakkı olmamasına rağmen sadece insani olarak e, bunu yapma, kendimi bu konuda şey gördüm. E, ben oradaki insanlara her birine ev ve maddi destek sağlayarak mağdur olmalarının da önüne geçtik. Bu böyle bir yükümlülüğümüz olmamasına rağmen.
Peki efendim. Çok teşekkürler yanıt için. Gene bakıyorum. Kadın gazetecilere izninizle yine öncelik tanıyacağım. Sizi de görüyorum. Ee, sevgili meslektaşıma buraya mikrofonu hemen ön sıraya, en öne hızlıca rica edeyim. Elden ele geçebilir. Evet. Buyurun lütfen.
Olgu Kundakçı bir gün. Geliyor mu sesim?
Evet, biraz daha yakın konuşursanız.
Ee, uydu fotoğraflarında yeşil alanda ciddi bir azalma gözüküyor iki bin ondan bu yana. Hani ağaç kesimi olmadığını söylüyorsunuz. Bunu nasıl açıklarız? Önce bunu sormak istiyorum. İkincisi de bu Fatih Ormanı ile ilgili. Ee, reklamlarda e, projeye tahsis edilmiş gibi e, yer aldı. Hani özür dilemeyi düşünüyor musunuz?